Gerçekliğin ta kendisi. Don Kişot'u yanlış anladık. Hayat bazen bir atın sırtında başlar. Kimimiz için o at bir fikir, kimimiz için bir hayal, kimimiz içinse sadece kaçış. Don Kişot'un hikayesi de tam burada başlıyor. Kaçmak için değil, inanmak için yola çıkan bir adamla. Gelin şimdi hep beraber şu soruyu soralım. Gerçek delilik hangisi? Hayal kurmak mı, yoksa hiçbir şeye inanmadan yaşamak mı? La Mancha'da yaşayan Alonso Quijano, kimsenin dikkatini çekmeyen sıradan bir adamdı. Ama geceleri, geceleri başka biri oluyordu. Eski şövalye hikayelerini okuyor, sararmış sayfaların arasında kayboluyor. Kafasının içinde kılıçlar şakırdıyor, uzak diyarlarda adalet dağıtıyordu. Bugün sosyal medyada influencer hayranlığıyla başka hayatları izleyip kendi hayatımızdan nefret edişimiz gibi, o da o hikayeleri okudukça kendi gerçekliğini küçümsedi. Ama bizim yaptığımızın aksine o bir adım daha attı, hayalini inşa etmeye karar verdi. Bir sabah eski paslı zırhları kuşandı, kendine Don Kişot adını verdi ve atına binip yola çıktı. O ana kadar her şey gerçekti. Ama gerçeklik bazen kolektif bir anlaşmadan ibarettir. Eğer herkes bir yel değirmenine değirmen diyorsa o öyledir. Ama Don Kişot, hayır bu bir dev dediğinde belki bir anlığına haklıydı. Çünkü hakikat bakan gözün içindeki yaradan doğar. Yola çıktı ama tek başına değildi. Sancho Panza belki de dünya tarihinin en dürüst realistiydi. Evet, o da hayal kurmak istedi. Ama hesabı belliydi. Toprak alacağım, ev yapacağım. Yeter ki şu adama eşlik edeyim. Günümüz karşılığı, abi güzel proje, belki para çıkar diyerek bir girişime ortak olan insanlar gibi. Don Kişot, hayalin ateşi. Sancho, cebindeki hesap makinesi. İkisi birlikte biziz aslında. İçimizde hala çocuk kalan hayalperest ve faturaları ödeyen yetişkin. Yel değirmenleriyle savaş sahnesi geldiğinde herkes gülmüştü. Biz de ilk okuduğumuzda gülüyoruz. Ama durup düşünelim. Bugün kaç kişi sistemin dev gibi görünen dişlilerine kafa tutuyor ve kaçımız telefon ekranından yapamazsın diyen yorumlara teslim oluyoruz. Don Kişot devlerle savaşmadı belki ama kendi içindeki teslimiyetle savaştı. Bir hanın önüne geldiklerinde Don Kişot orayı bir şato olarak gördü. Hancı ona kralmış gibi davrandı. Çünkü bazen insanlar sizin hayalinize değil ama inandığınıza saygı duyar. Şövalyelik yeminini etti. O an belki de tarihte ilk defa biri kendini ilan ederek bir unvana sahip oldu.
Bugün ben sanatçıyım deyince sanatçı, ben içerik üreticisiyim deyince üretici sayılan sosyal medya dünyasına şaşırdınız mı? Yol uzun zamandır böyleydi. Gerçeklik en çok tekrar edilince gerçek olur. Yolda haksızlığa uğrayan insanlarla karşılaştı. Köleleri özgürleştirmeye kalktı. Ama köleler kaçmadı, geri döndüler. Çünkü bazı insanlar için özgürlük korkutucudur. Zinciri kırmak kolaydır ama zincirsiz yaşamak cesaret ister. Bu sahne bize şunu söylüyor. Don Kişot'un savaşı insanlarla değildi, insanların alıştıkları zincirlerleydi. En acı kısım mı? Kimse onunla savaşmadı. Herkes sadece güldü. Dünya çoğu zaman seni durdurmaz. Sadece seni alay konusu yapar. Ve alay kılıçtan keskindir. Çünkü ruhu hedef alır. Ama Don Kişot durmadı. Devam etti. Çünkü inandığı bir dünya, yaşadığı dünyadan daha gerçekti. Ve sonra yenildi. Çünkü her hayalperestin bir kırılma anı vardır. Ona sen şövalye değilsin dediler. Yel değirmenleri de dev değil. Ve belki hayatında ilk kez aynaya gerçek anlamda baktı. Belki ilk defa şüphe etti. İşte o an Don Kişot değil, Alonso Quijano geri döndü. Yatağına yattı. Hayalleri söndü. Ve insanlar garip bir şekilde onu o haliyle daha normal buldu. Ama son nefesinde şunu sordu. Hayal kurmak mı daha deliceydi, yoksa hiç denememek mi? Şimdi soruyu sana bırakıyorum. Biz Don Kişot'a gülerken aslında kime gülüyoruz? Ütopya kurmaya çalışan çocukluk yanımıza mı? Yoksa ekranın karşısında her gün yarın başlarım diyen yetişkin halimize mi? Belki de bu yüzden Don Kişot'u yanlış anladık. O savaşmadı, sadece inandı. Ve belki de bu çağda en büyük dev inanmama hissidir.